UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu ilk maçında Benfica, İstanbul'da Fenerbahçe ile karşılaşırken sahadan 0-0 beraberlikle ayrıldı. Kırmızı kart oyunu değiştirdi. Müsabakanın ardından Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage, "Bence çok iyi hazırlandık bu maça. İlk yarı özellikle oyunu kontrol ettik. İkinci yarı oyuna iyi başladık, cevap vermedik. Biraz daha atak oluşturmak istedik iki oyuncu değişikliğiyle. Ama maalesef kırmızı karttan sonra oyunun stratejisini değişti. Oyunu kapamak için sonrasında iyi mücadele verdik" diye konuştu. Kerem Benfica'da mutlu, bizim için çok önemli. Kerem Aktürkoğlu'nun maça 11'de başlaması Benfica'da devam edeceği anlamına mı geliyor sorusuna Lage, Kerem Aktürkoğlu, benim için tek önemli olan Benfica'da mutlu mu, değil mi? Bence mutlu. Taktiksel olarak maçlara hazırlamak. İlk 11'de bu yüzden başladı. Bizim için çok önemli oyuncu. Bu benim kontrol edebildiğim kısımlar. Diğer kısımlar başkanların arasında olacak şey. Ben çok saygı duyuyorum. Oyunun taktiğine çok saygı duyuyorum. Fenerbahçe'nin Eusebio Cup'ta ilk yarı ve ikinci yarıda neler yaptığına baktık. Oyuncularımız nasıl oyuna girebileceğine baktık. Özgüvenli şekilde çok fazla tecrübesi olan takıma karşı çok güzel performans sergilediler. Bundan çok memnunum. Oyuna bir forvet aldık ancak arka arkaya gelen iki sarı kart tehlike oluşturmamızı engelledi şeklinde konuştu. Fenerbahçe çok güçlü takım, Kırmızı Beyazlıların teknik patronu, bu maçta neden az şut çekildiğine dair soruya, Fenerbahçe'nin kaç şutu var, iki forvetle oynadık. Çok kapasiteli oyunculardı. Fenerbahçe'ye problem oluşturmak istedik. Tüm maçların hikayesi var. Toplu ve topsuz oyunu kontrol etmek ve daha fazla tehlike oluşturmak isterdik. 70. dakikada rakip takım daha fazla tehlike oluşturmak için 5 oyuncu ilerideyken biz de hücuma oyuncu aldık ama kırmızı kart oyunu değiştirdi. Fenerbahçe'ye karşı oyunu iyi kontrol etmemiz gerekiyordu. Fenerbahçe çok güçlü takım. 3 tane orta sahada önemli oyuncuları var, hızlı forvet oyuncuları var. Maçın hikayesi bu oldu. Bazı maçlar daha fazla şut çekeceğiz. Luz Stadyumunda taraftarımızın önünde olacak. Kazanalım ki kutlayabilelim cevabını verdi. Bu turu geçmek istiyorum. Bruno Lage, tur şanslarıyla ilgili ise şunları söyledi. Bu turu geçmek istiyorum. Favori olalım, olmayalım. Tur %50 ila 50. Diğer tarafta çok kaliteli oyuncular var, bu beni mutlu ediyor. İyi bir maç oynadık. Yapmamız gereken tekrar iyi bir oyun oynamak. Mücadele veren bir takım oluşturmak. Yapalım ki Şampiyonlar Ligi gruplarda olabilelim.